iki bin yirmiyi tek kelimeyle özetle. iki bin yirmiyi tek kelimeyle anlatabilir misiniz? iki bin yirmiyi tek kelimeyle anlatın. Bok gibiydi ama bu çok klasik oldu.
Başarı.
Kıyamet.
Yalnızlık. Eziyet. Fenerbahçe şampiyon olsun.
Eyvah eyvah.
Tek kelimeyle özetleyebilir misin?
Felaket.
Fahrettin.
Harika. Korona.
Berbat.
Bitiyor. Bitiyor. <laughs> Aynen sonunda bitiyor. Bir aradayla hangi ödülü istersin? Soruya doğru cevap verirseniz üç ödülden birini kazanacaksınız. Hazır mısınız?
Evet.
Üçü bir aradanın içindeki üç nedir?
Kahve, şeker, süt tozu.
Evet. Süt tozu doğru cevap. Hangisini istiyorsunuz?
Ev, ev,
Tamam AirPods. İnşallah size çıkar, çekilişe katılmaya hak kazandınız. Küçükken kaç yaşındaydınız?
Küçüktük.
Kaç ama çabuk.
Sıfır.
Doğru cevap. Hangisini istiyorsunuz, kazandınız?
Araba.
Arabayı istiyorsunuz, o zaman inşallah size çıkar. Üçü bir aradayla kazanmak çok kolay. Size iyilik yapan birine ne denir?
Teşekkür ederim.
Helal olsun. Hangisini istiyorsun?
Sağdaki.
Sağdaki. O zaman inşallah sana çıkar AirPods. Çekilişe katılmaya hak kazandın. Gökkuşağı ne renktir?
Yedi renkli.
Helal olsun. Doğru cevap. Hangisini kazan ha, istiyorsun? AirPods istiyorsun. O zaman inşallah sana çıkar. Çekilişe katılmaya hak kazandın. Teşekkür ederim. Hazır mısınız? En son neye ketçap sıktınız?
Pilav.
Hangi ödülü istiyorsunuz?
Kahve.
Vallahi çok şaşkınım şu an.
Nescafe kazandım. Mutluyum.
Nescafe ile çekilişe sen de katıl, hediyeleri yakala. Hiç utanmadın değil mi? Ya benlik bir şey yok. Ne demek yok? Bütün konuşmaları, mesajlaşmaları hepsini vermişsin. Hii, bütün konuşmaları vermiş. Allah da senin belanı versin. Böyle bir şey olabilir.
E oldu olacak, milletin ifşasını da paylaş abi.
E siz de yapıyorsunuz.
Yok ya, ne alakası var? Abicim sen şunu bir izler misin?
Doğrama tahtasında şok kampanya.
Aa bak, daha dün konuşuyordum, bugün karşıma çıktı, tesadüfe bak.
He he tesadüf.
Ya görmüyor musun?
Abi bende mesaj var, konum var, grup var, ne ararsan var, yamuk yok abi.
Aa tamam bak ne güzel. Gidiyorsun yani. Gidiyorum. İyi git. Kendine iyi bak.
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla. Ağla kalbim ağla.
Kardeşim benim merhaba.
Mer
Soruyu cevapla, istikbal ödülünü kazan. Soruya doğru cevap verirsen halıyı kazanırsın. Hazır mısın? Bunun adı dresuar mıdır? Satranç biliyor musunuz? Tarihteki ilk yastık savaşı neyle yapılmıştır? Halının içinden çıkma ihtimali en yüksek olan ünlümüz kimdir?
Değildir.
Yanlış bilemediniz. Bunun adı dresuardı. Kazanamadınız ama olsun, hiç üzülmeyin. Bizde ödül çok. Yastık mı? Doğru cevap, kazandınız. Buyurun, bu da istikbal uyku yastığı ödülünüz. Teşekkürler. Anadolu'nun kapıları kaç yılında açılmıştır?
bin yetmiş bir.
Doğru cevap abi, masayı kazandın. Tebrik ederim.
Hemen
Evet, doğru cevap bildi. Şah. Tebrik ederim abi. Ödülün de kazandın. Buyur şöyle takdim edeyim abi. İstikballe mobilya kazandın.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İki ok sıkacaksınız adamların ninjalarını, sonra karambole bak. Bunu unutma. Haydi abicim bak, yaşam ataksın.
Ne yapıyorsun? Online dersteyim baba.
O zaman seni çalışırken izlememde bir sakınca yok değil mi oğlum?
Tabii ki babacığım, izleyebilirsin. Baba, ben doktor oldum. Helal olsun lan. Ben de beni kandırıyorsun zannettim. Seninle gurur duyuyorum oğlum. Sana haksızlık etmişim. Harbiden ders çalışıyormuşsun. Oğlan doktor oldu lan. Doktor oldu. Beyler geldim. İşte hayatı kolaylaştıran tavsiyeler.
Bir, yeni biriyle tanıştınız ama ismini hemen unuttunuz mu?
Onu gizlice takip etmeye başlayın.
Yolu eninde sonunda Starbucks'a düşecektir.
Asla görünmemeye çalışın. Bardağıyla işi bittikten sonra hemen hızlıca gidip bardağı alıp ismini öğrenebilirsiniz. İşte birinin adını öğrenmek bu kadar kolay.
İki,
Bir baltaya sap olamıyor musunuz? Fenomen olabilirsiniz. Ben yapamam diye düşünmeyin. Kimler kimler yapıyor bir bilseniz siz mi yapamayacaksınız?
Üç,
Evde canınız mı sıkılıyor? Biraz da dışarıda sıkılabilirsiniz. Yapacak bir şey bulursanız bize de söyleyin.
Dört,
Eşiniz, dostunuz sizden borç para mı istiyor? Sizde de yok ki.
Hem bu devirde borç para mı istenir?
Beş. Sabahları kahve içmeden güne başlayamıyor musunuz? Başlamayın. Altı. Belalı bir tip misiniz? Adeta çevrenize tehlike mi saçıyorsunuz? Tebrikler, artık istediğiniz kızı tavlayabilirsiniz.
Yine de
Aklınızda olsun, kızlara doğru düzgün davranmayı unutmayın.